Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün bir vlog başlangıcı yaptım. Biliyorsunuz ki iki günden iki güne video atabiliyorum. Ancak çalıştığım için aktifliğimi kaybetmemek için e, isterim ki her gün video atayım ama gerçekten fırsatım olmuyor. Bir de e, evde tek olduğum için içerik bulmak benim için daha zor oluyor. Biliyorsunuz ki hani eşim evde değil, sürekli yemek yapan ve aktiflik içinde olan birisi değilim. Sosyal aktivitesi olan birisi değilim. Çakılım durur musun annem? Durur musun bir tanem? Ee, o yüzden bugün Çakıl'ın aşıları var. İç parazit, dış parazit vesaire bir şeyler falan yapılacak galiba. Veterinere götüreceğiz. Bir de zayıf gibi geliyor bana. Normal mi değil mi bilmiyorum. Geceleri uyumuyor. Sürekli yani yanımda, beni de rahatsız ediyor, uyutmuyor. Onu soracağız. Ondan sonra kargom gelecek. Ee, geldi galiba, iş yerinden arkadaşlarım almış kargomu. Onu falan açacağız sizle birlikte. Ee, inanılmaz güzel bir kargom geldi arkadaşlar. El emeği gerçekten. Sizlere de göstereceğim. Videomu sonuna kadar izleyip bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğenmeyi ve bol yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Sizlerin sayesinde yükseleceğiz inşallah. Ee, buraya kadar da arkadaşlar bakalım ne görecek, ee, ne yapacağız bugün. Bakalım ne tepki vermiş Çakıl bize veterinerde, hep birlikte izleyelim. Saklanıyor hala. Yap hele yap ya Vivo. Bak şimdi. <laughs>
Annem benim oğluma.
Nasıl korkar? Aşıdan sonra anca toparlandı.
Annem benim oğluma korktun mu sen? Korktun mu sen?
Eşek ya.
Yürü.
Sal da oynasın. Onu oyuncak bildi ya. Bak hala korkuyor. Bir de poposu falan da kırmızı abi ya.
Dur afacan.
İnşallah beni tırmalamazsın.
Ben tutamam zaten, aklım çıkar.
Neden?
Korkarım ben.
Ben alıştım kavgadan artık.
Hmm, yoldaş getirmişsin değil mi?
Şimdi buna gençlik bir kule olur.
Önce bir parası. <laughs> Lan oğlum bir dur lan. <laughs> Vallahi şimdi. Amca kızı mısınız?
Kardeşim.
Kardeşiz.
Öyle mi? Hanginiz büyük?
Ben.
Otelde mi çalışıyorsunuz yoksa?
Yok, ben markette çalışıyorum.
Ha, iyi, iyi.
Gel bakalım.
Ay Melek, tutabilecek.
Sakın beni tırmalama.
Ne?
Canı yanar mı?
Yanımda.
İlaç yakar birazcık. Ama olsun.
Tamam gel. Gel. Ben bu, burada da olabilir.
Şuraya bakalım.
Bu aşı şimdi ne için?
Parazit, hiç parazit.
Ha, ben de hap gibi bir şey oluyor sanıyorum. Melek dikkat et.
Hayır, hayır.
Tamam.
Tamam.
Tamam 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 tamam.
Gel.
Tamam.
Tamam oğlum, tamam, tamam.
Ay canı yandı, canı yandı.
Gel.
Tamam, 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 tamam. Oh, ah, affettim Allah.
Allah'ım nasıl canı yandı.
Tamam. <laughs> Özür, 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 tamam, tamam, vallahi.
Geçti mi?
Çok mu acıdı? Çok. Cazgırdı ya.
<laughs> Çok kötü çok.
Çok cazgır, çok.
Niye bağırıyorsun sen? Ne yaptı eline bakayım? <laughs> Her yerini çizmiş.
Anneciğim.
Annem ne oldu sana? Ha? <laughs> Acıdı mı? Kurban olurum sana. Oy. Ay hemen nasıl sakinledi? <laughs> Hemen sakinleşti. Ha? Tamam tamam geçti annem, geçti. Ha? <laughs> Küstün mü sen? Hayır. <laughs> Abi sana küstü bayağı.
Cazgırlık yapıyor.
Evet arkadaşlar, kargomuz geldi. Kargoyu da Emir'in ablası yolladı arkadaşlar. Ee, bir hediye yapıp yollamış bana. Ben de sizle birlikte açacağım. Bakalım nasıl olmuş, ne yapmış birlikte göreceğiz arkadaşlar. Çakılım yapma annem, yapma aşkım. Poşeti yedi resmen ya. Şunu şöyle yapayım biraz hafiften. Dur aşkım dur. Şöyle açıyoruz. Böyle bir kargo arkadaşlar. Kargo kutusu vardı fakat çıkarttım ben ondan. Çakıl oradan çekilir misin lütfen? Şimdi bunu açalım birlikte. Çakıl tabi rahat durursa. Artık evimizin bir üyesi olduğu için kendisi her karede mutlaka dahil oluyor. Şöyle hızlı bir şekilde açıyoruz. Hızlı bir şekilde. Neler varmış bakalım. Oo. Bunun strecini. Oo, poşetlik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Strecini aç, açmayayım. Çünkü bunu bana yollamadı. Bana yolladı bu ablamın. Bunu kargo olarak bir arkadaşa yollamıştı. Poşetlik sipariş üzerine yolladı arkadaşlar. Şöyle üzerinden kapağı açılıyor. Ve içine poşet atıyorsun. Altından da alıyorsun bu şekilde. Asmalı bir şekilde poşetlik. Bunu ücretli bir şekilde yapıyor. Eğer yaptırmak isteyenler de olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz veya yorumlardan. Böyle güzel bir poşetlik arkadaşlar. Bu tahta bir şekilde istediğiniz rengi yapıyor sanırım bildiğim kadarıyla. Çok güzel bir model. Yapmak isteyenler bana özelden ulaşabilir Instagram'dan. Bunun fiyatı seksen T L. Çok ağır da değil, hafif de değil. Yani gayet de toplu olacağına inanıyorum. Böyle duvara asıldığı zaman şık durur bence.
Şimdi bir tane ne geliyor? Tepsi. Ama nasıl bir tepsi? Kullanabileceğim bir tepsi mi? Yani kıyıp da kullanabileceğim bir tepsi mi bakalım? Ay ben görüyorum. Ben görüyorum valla. Ay abla vallahi ellerine sağlık ya. Gerçekten çok teşekkür ederim ya. Resmen emek. Emek gerçekten. Ama galiba kargodan kaynaklı tepsinin kenarı böyle kırılmış biraz. Olabilir. Önemli değil. Onları tamir ederiz ama açamadım ben şu an. Ha? Evet. Arkadaşlar tepsinin içi bu şekilde. Emir'le ben varız tepsinin içerisinde. Bu şekilde çizim yapmış. Şu şekilde güzel bir tepsi ama bunu kullanmalık değil. Vitrinin içine falan koyabileceğim bir şey yani. Bayağı emek emek olan bir şey. Ellerine sağlık ablacığım. Buradan çok teşekkür ederim. Ellerini dört görmesin inşallah. Bunu bana hediye olarak yollamış. Böyle bir işçiliği var. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, bakalım bunu nerede değerlendirebilirim? Yani vitrine koyacağım kesin. Yani vitrinim yok ama böyle değer görecek bir yere koymam lazım. Şunları açayım. Açamadım bunu ya. Kapı çalıyor, ben ona bir bakayım. Arkadaşlar bir de bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bilenler var mı? Biz beş bıyık diyoruz ama daha ermemiş. Bir durur musun Çakıl annem? Kıskanma bir saniye. Beş bıyık diyoruz arkadaşlar. Bu daha ermemiş. Erdiği zaman yeniyor. Çok güzel bir şey. Ee, denemeyen varsa denerseniz tavsiye ederim. Beş bıyık. Gel, gel yanıma, tamam gel. Gel, gel annem. Nasılsınız arkadaşlar? Vallahi işten eve geldim. Ölü gibiyim. İnanın ki şu an hiç halim yok. Çok yoruldum. Ee, akşamleyin bir de hastaneye gitmiştik arkadaşlar. O yüzden biraz geç yattık. Melek'le birlikte gittik. Ee, Allah kimseye göstermesin arkadaşlar. Arkadaşımın bebeği öldü. dokuz aylıktı, karnındaydı. Ee, doğuma gidecekti ama çocuğun kalbinin durduğunu söylediler. Ondan dolayı e, ölü doğum yaptı. İyi değildi psikolojikmen, yanına gittim. Şimdi de eve gelmiş, taburcu olmuş da şimdi onun yanına gideceğim arkadaşlar. Biraz onun, ona moral vermem lazım. İyi değildi yani. Oraya gideceğim. Pamuk da evin anasını ağlatmış. Yani mahvetmiş. Dur aşkım tamam. Özledim biliyorum. Ben de seni özledim. Dur bir. Kulağının arkasındaki ne? Arkadaşlar evde ne kadar peçete varsa masanın üzerine çıkamıyordu önce. Bugün can sıkıntısından masanın üzerine çıkmış. Bütün peçeteleri paramparça etmiş. Ben de çıldırdım eve gelince. Tabi haliyle azıcık kızdım. O mutfağın hali neydi ya? Şimdi de bana <laughs> şey yapıyor.
Arkadaşlar kalkayım ben, hazırlanayım. Sonra Melek Melek falan gelecek arkadaşlar. Melek'le birlikte Melek'le birlikte çarşıya gideceğiz. Ee, biliyorsunuz kız kardeşim hamile. Onun için alışveriş falan vesaire bir şeyler yapacağız. Ee, bebek için. Ondan sonra birkaç planımız var. Büyük ihtimalle biraz gezeriz diye tahmin ediyorum ama nasıl olur bilmiyorum. Ee, öyle şey e, Çakıl'ı da soracak olursanız veterinerden sonra arkadaşlar o gün mum gibi yattı. Söyle ben mum gibi yattım de. Uyudum o günde. Hiç kalkmadım de. Annemi hiç üzmedim de. De hadi. Arkadaşlar bir de alışmış video çekerken Emir'e genelde Çakıl'la video çekip atıyorum ya, kırmızı düğme dikkatini çekiyor, gidiyor ya elini vuruyor oraya ya da burnunu vuruyor, videoyu durduruyor. Kaç defa öyle yaptı. Gel tamam gel, mamanı kattım, yürüyor hadi. Ee, iyi o gün ölü gibi yattı gerçekten, aşının bayağı faydası oldu. Normalde geceleri kalkıp oynuyordu. Aşının vurulduğu gün hiç yatmadı yani. Şey deliksiz bir şekilde uyudu. Neyse ben fazla oyalanmayayım ya, daha işim var. Üstüm başımı değiştireceğim. Aysun'un yanına gideceğim, arkadaşımın yanına. Ondan sonra çarşıya falan gitmeyi düşünüyoruz. Kardeşlerimle birlikte plan yaptık. Ne olur ne olmaz bilmiyorum. O yüzden benim videom buraya kadardı. Tamam, ses çıkarma. Benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Ee, beni takip etmiyorsanız eğer takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, sizlerin desteği benim için çok önemli arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tamam, geliyorum.